Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Hazal Subaşı'nın civcivli papuçları takipçileri tarafından çok sevilmiş ve çok yorumlara maruz kalmış ve Hazal Subaşı takipçilerini bu kadar sevdiği bir papucu onlara hediye etmek istedi ve birkaç takipçisine çekiliş yapacaktır ve bu papuçlardan, yani civcivli papuçlardan onlara hediye edecektir arkadaşlar ve takipçileriyle, kazanan takipçileriyle bir de Boğaz manzaralı yerde yemek yiyecektir arkadaşlar. Hazal Subaşı'nın çekilişine katılmayı unutmayın. İnşallah benim abonelerimden biri kazanır ve Hazal Subaşı'yla yemek yer ve Hazal Subaşı'nın hediyesini alır arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.